Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Burdur Gölümüzdeki çekilme ve buharlaşması Burdur'un ve Türkiye'nin gündemine aralıklarla gelmektedir. Göldeki çekilmelerin yıllara göre bakıldığında yıllık yağış miktarındaki azalmalardan, kurak yıllardan ve buharlaşma oranlarının artması, gölün besleyen rezerv alanlarında yapılan göletlerin su tutması, gölün etrafında su savurganı ürünlerden ekilmesi, sulu tarım ürünlerinin ekiminin devam etmesi, göl etrafındaki tarım arazilerinde sondaj miktarının fazlalığının gölümüzün sıkıntılı bir süreç yaşadığını göstermektedir. Diğer bir özelliği gölümüzün çevresinde 276 kuş türü vardır ve dünya ölçeğinde nesli tehlike altında olan dik kuyruk ördeğinin gölün donmaması sebebiyle %60-70 popülasyonu gölümüzde kışlamaktadır. Burdur Gölü Havzası Türkiye'de en az yağış alan yerlerden birisidir. Gölün 1970'lerde 857 metre olan kotu 50 yıl sonra 840 metre kotuna kadar düşmüş. Yani Burdur Gölü 17 metre azalmıştır. 1970'li yıllarda su seviyesine zirveye ulaştığı görülmüş ama sonraki yıllarda periyodik olarak da azalma yaşanmıştır. Gölümüzün yüzey alanındaki azalma ise dikkat çekicidir. 1990'da 203 kilometre kare olan gölümüzün yüzey alanı 2019 yılında 146 kilometre kareye düşmüştür. Burdur Gölü'nde 1998'de Uluslararası Ramsar Sözleşmesi, yine 98'de birinci derece sit alanı ilanı, yine 2006'da doğal hayatı geliştirme sahası ve ulusal öneme haiz sulak alan ilan edilmiştir. Hükümetlerimiz döneminde Burdur Gölü'müzü direkt ve dolaylı olarak etkileyen yatırımlar gerçekleştirildi. İlk önce 2004 yılında Burdur şehrinin atık suyu için biyolojik arıtma tesisi tamamlandı. Geçmiş aylarda ise yine Burdur Belediyesi, İlbank ve Avrupa Yatırım Bankası'ndan 11,5 milyon avroluk kredi ile Türkiye'ye ayrılan %7,5'luk bir pay Burdur Gölü'nde ileri atık su arıtmaya ayrılmış durumdadır. Gölümüzün etrafında köylerimiz vardır. Şehrin tarlaları, ovaları vardır. Buralarda ise sondajları ortadan kaldırmak ve kapalı sistem sulamaya geçilmesi için çalışmaları yaptık. Merkez ilçede Askeriye, Çendik, Karaçal Barajı ile beraber 10 köyümüz Burdur Gölü'nün etrafında. Tefenni ilçemizin ovası, Karamanlı ilçemizin ovası, Belenli, Kağılcı köyleri kapalı sistem tam 24 adet sulama burada kapalı sistemde gerçekleştirmiş durumda.
Göl yönetim planları hazırlandı. 2008-2012 yılında birinci göl yönetim planı, 2013-2018 ikinci göl yönetim planı, 2019-2023'te de master planlar gerçekleştirildi. Buharlaşmanın önlenmesini ve azaltmak için ise Ar-Ge çalışması yapıldı. Gölün kenarında 4 tane havuz açıldı. Bu havuzlardan birine güneş paneli konuldu. Birine kimyasal toplar, kimyasal ürünler ve gölün suyu buharlaşmanın miktarının ne olduğuna dair bu Ar-Ge çalışmasının sonuçlarını da önümüzdeki yıllarda gölümüzde tamamlayacağız. Gölün en çok besleyen Bozçay ve Karataş Gölü'nün üzerinde 9 köy ve 1 ilçemizin de kapalı sistem sulama geçmesi için devlet su işleriyle TOKİ ile olan çalışmalar inşallah gerçekleşecek. Şeker fabrikamızın 2013 yılında atık su arıtması yapıldı. Katı atık bertaraf tesisleri yapıldı. Yap işlet devret modeliyle Burdur Belediyeler Birliği'nin yaptığı katı atık bertaraf tesisi yap işlet devret modeliyle de genişletildi. En önemli Burdur Gölü'ne mutlaka bir su takviyesi yapılması lazım. Buna da en kolay 26 kilometre mesafede cazibe ile Menderes'in bir kolundan ısrarla bizim söylediğimiz yılda bir veya 2 ay su takviyesi yapılmasını istiyoruz. Bu konuda da devlet su işlerimizin mutlaka adım atması için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ayrıca Su Yönetimi Genel Müdürlüğü ilgili bakanlıklarla bir çalışma yaptı. 580 sayfa Burdur Gölü Nehir Havza Planı hazırladı. Bu havza planını önümüzdeki günlerde Su Yönetim Koordinasyon Kurulu'na sunacak. Orada belirlenen 7 maddenin uygulanması Burdur Gölü'nün kurtarılması için elzem bir çalışma olacak. Bunun
Toparlayalım lütfen.
Evet, gelelim Salda'ya. Salda Gölümüz. Görülmeye değer muhteşem bir kumsal, mavinin tonlarıyla dinlendirici bir seyirlik. İlk önce gölün çevresindeki çöp ve pislikler temizlendi. Araçla girişler yasaklandı. Cumhurbaşkanımız 14 Ekim 2019 yılında özel çevre koruma kapsamına alındı ve bugün itibariyle Saldivler dediğimiz bölgede beyaz kumsalın olduğu, beyaz adaların olduğu bu bölgede göle girişler yasaklandı. Ama kaya dibi başka karşı tarafta, efendim Doğan Baba plajı ve Halk plajında ise göle girişlerimiz devam edecekler. Bu beyaz kumsal ve beyaz adalardan oluşan, NASA'nın da dikkatini çeken, sadece Mars'ta olduğu bilinen jeokimyasal ekolojik hidromanyezit kumsal korunmuş oldu. Eylül'den bu Ocak ayından bu tarafa 712 bin kişi Salda Gölümüzü ziyaret etti. Sizleri de dünya harikası Salda Gölümüzü görme